Merhaba gençler. Bugün çok zor gözüken ama çok basit bir mantığı olan integral sorusunu sizinle paylaşacağım. Sınavda çıkarsa bir saniyede bu soruyu işaretleyebilirsiniz. O halde hemen cümleye başlıyorum. Bu tip bir soruda sınırlarımız sıfırdan dörde kadarmış ve dikkat edin köklerimiz ne? sıfır, bir, iki, üç, dört. O halde belirli integralin alt sınırıyla üst sınırı aslında buradaki bizim köklerimiz ve aradaki her sayı varsa ve bunlar tek adetse o halde bizim bu ifademizin cevabı otomatikmen sıfır gelecektir. Peki şimdi bunun sebebini merak edenler için bir açıklama yapmış olalım. O halde ben şimdi x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki şeklinde bir polinom fonksiyon yapmış olsaydım. Haliyle bu fonksiyonu çizerek göstermem gerekirse kökümüz ne olacak? sıfır. Diğer kökümüz bir, diğer kökümüz iki. O halde bizim bu polinom grafiğimizin bu şekilde bir şekil olacağı belli mi? Bize bu sorulan soru ne? Bunun integrali değil mi mesela? O halde bunun integralini sormuşsa sıfırdan ikiye kadar haliyle bizim için bu maviyle boyadığım yer, yeşille boyadığım yer, dikkat edin alanları toplamı demeyeceğim. Çünkü integral demek alan demek değildi. İntegralin mutlak değeri alanı veriyordu. O halde buradaki alanımız A ise buradaki alanımız da A'dır. Ama integralini sorduğu için x ekseninin altında kalan parçaya biz eksi a diyorduk. O halde integralin cevabı bir ne yapacaktır? Sıfırlayacaktır. O halde bu sorunun yorumuna geldiğimiz zaman aynı şekilde sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde bir polinom fonksiyonu gördüğüm zaman haliyle bu üstteki alttakini, bu üstteki alttakini götüreceği için integralimizin cevabı ne olacaktır? sıfır. Bir daha söylüyorum. Tek adet bir çarpan olmak zorunda. Niye hocam? Çünkü diyelim ki tek adet bir çarpan olmadı. Soruda bize x çarpı x eksi biri sordu. Hemen bu tip soruda da hocam direkt sıfır demiştiniz diye düşünmeyiniz. O halde bunun ben grafiğini çizmiş olsam sıfırdan ve birden geçen bir parabol doğrusu olacak mı? Bunun integrali neresi olur? Yeşil alan olur. Peki bu yeşil alana sıfır diyebiliyor muyuz? Tabii ki hayır. O yüzden iki adet değil üç, beş, yedi gibi tek adet bir çarpan olduğunda hemen gözü kapalı sıfırı yapıştırabiliriz. Şimdiden başarılar.